Evet, merhaba değerli dostlar. Bir yayın başladım, ben bir emin olayım. Burada başlamış. Tamam. Şurada başlamış mı? Seste sıkıntı var mı? Evet, buraya da bakalım. Evet. Şimdi eğitim bilgilendirme için açtım. <clears throat> Onu hemen bilgilendirme yapacağım. Daha sonra izleyecekler de olabilir çünkü. Şöyle bir ekranda şu günü sabahtan akşama kadar 9-6 arasında vereceğiz. Şu andaki hedefimiz bu. Tabii bu saatleri her zaman için biz aşıyoruz. Yani hem bunu yüz yüze eğitimde açtık, hem daha önceki online eğitimlerde açtık. Hatta ek günler koyduk. Yine burada da yine ek günler koyabiliriz gerekirse. Dolayısıyla Ayhan Hocam'la birlikte bir eğitim programı düzenledik. Gerçekten çok yoğunluğum var. Bir daha ne zaman da yapabiliriz bilmiyorum. O nedenle şimdiden herkesi bilgilendiriyorum ki en azından burada YouTube kanalında da bulunsun. Sonra hocam haber vermediniz demeyin. Dolayısıyla değerli dostlar, bugün bu eğitim için neler gerekiyor, neler yapılabilir onunla ilgili şeyden bahsedeceğiz, detaylardan bahsedeceğim. Şimdi öncelikle bir kere kendinize yatırım yapmak istiyorsanız, bakın yok grup peşinde koşayım, yok işte tüyo peşinde koşayım falan demiyorsanız, diyorsanız gelmeyin zaten, onu söyleyeyim. Bu size göre bir eğitim değil, baştan konuşalım. Ama diyorsanız ki hocam ben kendime bir yatırım yapayım. Bu yatırımın sonunda ben şunu öğrenmek istiyorum hocam. Kendi al-sat yapayım, kendim hisse bulayım. Değil mi? Taramalarla. Kendim hisseleri analiz edeyim. Yani hangi hisseler falan toplanmış, ne olmuş, ne kadar olmuş, nasıl olmuş bunları bileyim. Evet, bunları düşünüyorsanız burası doğru bir eğitim olacak. Onu söyleyeyim. Yani eğitimden çıkınca şunu göreceksiniz. En az 3 tane kendinize has, bakın kendinizin ürettiği en az 3 tane al-sat stratejiniz olacak. Ve indikatör setiniz olacak. Kendiniz oluşturacaksınız bunu. Ben size doneleri vereceğim. Hangisini size uyuyorsa onları kullanarak bir şey yapacaksınız arkadaşlar. Kendinizce bir güzel plan yapacaksınız. Şimdi ücretsiz olarak öncelikle eğitime katılanları biliyorsunuz bizim Efe Trend'imiz var burada. Ki Efe Trend'le ilgili ben biliyorsunuz geçen gün rakamları belirtmiştim. O rakamlar geldi. Çat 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 bakın. Bütün rakamlar geldi. Geçen gün tweetini atmıştım. Şu anda tamamen bir aşağı doğru bir trend oluştu. Bakalım bu 8800'lere kadar inecek mi? Onu göreceğiz. O şimdi şu Şeyin, indikatörün. Bakın güzel de bir hareket olmuş 7900'den 9300'e kadar. Dolayısıyla burada arkadaşlar EFE Trend indikatörünü ücretsiz olarak vereceğiz ilk başta. Onu bir söyleyelim. Sonrasında merhabalar merhabalar. Şu an bakmıyoruz. Bir saat sonra bakacağız eğitim şeylere, hisselere. Forex Trader platformu, yani ForInvest dediğimiz platformu hediye edeceğiz. Zaten TradingView ücretsiz kullanabiliyorsunuz. Onunla ilgili orada zaten bunları tanımlama yapacağız. Efe Trend'in oluşturduğu sinyallerden bir grup var. Oraya alacağız. Ve bir ay boyunca da hem size destek vereceğiz bakın, hem de hisse analiz eğitim grubumuz var bizim. İşte sürekli eğitim grubu dediğimiz. Oraya ücretsiz olarak katılacaksınız. Orada da yine eğitimler devam ediyor bu arada. Her hafta 2 saat eğitim yapıyoruz, bunu biliyorsunuz. Bunlar hediye olacak. Erken kayıt indirimi, evet bunu sürdürmeye devam ettik. Bunu her zamanki gibi şey yapabilirsiniz. Kontenjanımız evet zaten son 5-6 kontenjan kaldı. Onu da işte bu günlerde doldururuz diye düşünüyorum. Dolayısıyla Gökçe Hanım'a WhatsApp'tan özellikle yazarsanız size hemen ulaşacaktır. Konuyla ilgili hem bilgi verir hem eğitim ücretlerini hem de size olabildiğince yardımcı olmaya çalışacaktır. Şimdi tekrar eğitimin detaylarına girmek istiyorum burada. Bakın değerli dostlar. Ayhan Hocam'ın anlatacağı şey şu. Önce bir hisseye bakıyorsunuz, değil mi? Hisseleri bazıları sadece takas analiziyle işlem yapar. Bakın hiç teknik bilmezler. Temel bilmezler. Tamam mı? Kademe analizi şunu bilmezler. Şunu yaparlar. Takas analizi. Der ki yabancılar hangi fonları, yabancılar hangi hisselere odaklanmış? Hangilerini daha çok alıyorlar? Fonlar, değil mi? Şimdi yatırım fonları var, emeklilik fonları var. Bakın fonların ağırlığı çok önemli olmaya başladı hisselerdeki. Onlar nerelerden alım yapmaya başlamışlar? Bakın bunların hepsini burada öğreniyorsunuz. Ayrıca onunla da kalmıyor. Para giriş çıkışını takip ediyorsunuz. Hangi hisseye para girişi oluyor? Hisseye para girişi de oluyor devamlı ama hisse yükselmiyor. Bu ne demek? Demek ki hissede bir toplama var. Demek ki hisseyi götürecekler. Bunun çok örnekleri var. Ayhan Hocam işte bize bu sürekli eğitim grubunda atıyor bunları hep. Ve trend takibiyle formasyonları. Yine Ayhan Hocam birinci, ikinci, üçüncü trendler hepsini bunları ve formasyonları anlatıyor olacak. Ve bir tahtayı açacağız. Tahtada işte sağ taraf sol taraf diyoruz ya hep böyle kademeler diyoruz işte. Bunların nasıl okunur? Bunların ipuçlarını sizlere aktarıyor olacağız. Bunlar ana kalemler. Bunların daha da detayları var. Oralara şimdi girmeyeceğim. Onlar zaten eğitimde detay olarak girilecek. Çünkü onlar püf noktaları, kritik noktalar. Otomatik mesela al-sat işlemi nasıl yapabilirsiniz? Yani şunu yapmak istiyorsunuz. Buraya geldiğinde alsın, buraya gittiğinde satsın. Otomatik.
Bunları da platformlarda nasıl yapabileceğinizi bunu anlatıyor olacağız. Stop ve kar al noktalarını belirleme en önemli şeylerden bir tanesi bu. Tabii bir sürü bununla ilgili şey var. Noktalar var. Biz en ideal noktayı nasıl bulabiliriz? Bunları konuşuyor olacağız. Grafik üzerinden direkt emir gönderme nasıl olur? Özellikle ForInvest tarafında, Forex Trader tarafında onu anlatıyor olacağız. Ve bu eğitimde özellikle iki tane şey üzerinde çok durduk. Bakın, tarama ve sinyal, alarm ve sinyal. Bunları nasıl yapabilirsiniz? Bunların üzerinde durduk arkadaşlar. Bu önemli bence. Neden önemli? Çünkü taramalarda şunu görüyorsunuz arkadaşlar. Bir bakayım şöyle. Evet. Taramalarda şunu görüyoruz. Şimdi günlük taramalarımız var, değil mi? Bir de aşağıya doğru indiğimizde işte 4 saatlik, 2 saatlik, saatlik, yarım saatlik, 15 dakikalık, 5 dakikalık, 1 dakikalık. Değil mi? Ben 10 saniye taraması bile yapıyorum kriptoya indiğimde. Bu taramaları yapacağız ama nasıl yapacağız? Neyi kullanmalıyız? Ve bunları örnekleriyle birlikte yapıyor olacağız. Günlükte ve alt periyotlarda taramayı. Şimdi ilk günü genelde bu şekilde toparlıyor olacağız. İkinci gün şöyle. Bu eğitimde aslında ikiye ayırmamızın sebebi de şu. Bazıları hocam benim kendi alt stratejim var. Hatta kendim indikatör yazdım. Güzel. Ama ben bu tarafı bilmiyorum. Bak bunu ayırdık. Bunu da fiyatını neredeyse yarı yarıya yaptık. Tamam. Sadece bugüne girebilirsiniz. Diyelim ki hocam ya ben hani kriptocuyum. Ben forexçiyim. Ben Amerikan piyasalarında hareket ediyorum. Bana bunlar lazım değil. Olabilir. O zaman ne yapıyoruz? İndikatör seti oluşturma. İşte bunlar çok lazım o zaman. Çünkü sadece grafiğe göre ve teknik analize göre yapacaksınız hareket. Nereden bileceksiniz temelini, takasını? Değil mi? Kriptoda. Olmaz. Dolayısıyla ne geçerli oluyor? İşte bu indikatör tipleri geçerli oluyor. İndikatörler. O zaman kendi indikatör setinizi oluşturarak bir al-sat stratejisi oluşturacağız. Amacımız bu. Hocam ben borsayla ilgileniyorum. Hepsini biliyorum. Buyurun gelin 2 tam gün. Bir ayda destek var. Ekstradan gerekli olursa bir günde bu eğitime katılanları soru cevap yapacağız. Yani neler öğrenmiştik, neler yapıyoruz diyerekten. Şimdi burada öncelikle indikatör tiplerinden bahsedeceğim arkadaşlar. Kullanım metotlarını anlatacağım. Ve her indikatörün bir optimizasyonu vardır. Bu optimizasyon çok önemli. Yani siz açtığınız bir tane indikatör görüyorsunuz ya, bir arkadaşınızdan gördünüz. Bir internet sitesinde kullanırken gördünüz, bir tanıtımda gördünüz. Açtınız, kullanıyorsunuz. Öyle değil. Öyle indikatör kullanılmaz. Bunun optimizasyonu nedir? Tamam mı? Optimizasyonu nedir? Nasıl yapılır ve kendinize nasıl uyarlanır? Onu anlatıyor olacağım.
Bakın sadece optimizasyon tarafında bir indikatörün şeyini yapmak benim yarım saatimi alır. Onların hepsini anlatıyor olacağım. Ve ondan sonra size diyeceğim ki bakın siz kullanım metodunu öğrendiniz, optimizasyonunu yaptınız, tiplerini öğrendiniz. Şimdi size bir indikatör seti oluşturalım diyeceğiz. En az 3, maksimum 5 tane indikatörden oluşan. Bunların tamamı al veya sat verdiğinde demek ki bu gerçekten alınacak veya satılacak durumdadır. Bunların da ayarını kendinize göre yapacaksınız. Size öğreteceğim çünkü. Ve sonra bunu yaptınız ya. Şimdi bir sisteminiz var. Ne güzel al veriyor, alıyorsunuz. Çok güzel. Sat veriyor, satıyorsunuz. Tamam. İyi de 500 tane ne var? Hisse var. Başka ne var? İşte 400 tane. Ben en son güncellemiştim şurada. Şeye girer gelsek 307 tane değil mi? Kriptoda şey var. Futures var. Doğru mu? Nasıl tarayacaksın 300 tane? 300 tane tek tek bakacak mısın? Olmaz. Ne yapmamız lazım? Burada tarama oluşturmamız lazım. Taramayı tak diye getirtmemiz lazım. O taramaları da bu seti oluşturduk madem otomatik olarak tık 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 nasıl tarayacak? Hemen bizim önümüze getirecek. Bunu da göstereceğim. Şimdi burada kompozit grafik oluşturmayı da öğretiyor olacağız. Çünkü neden? Kompozit grafikler önemli oldu arkadaşlar. Kompozit grafiği aslında biliyorsunuz işte dolar bazlı bakıyoruz gibisinden. Ama neden önemli? Neden oluşturmamız gerekir? Sadece dolara göre mi? Onların hepsini anlatıyor olacağım. Farklı farklı kompozit çeşitlerinde üzerinde duracağız. Ve kütüphane kullanımı ve seçilme. Şimdi kütüphane çok kullanılmıyor. Özellikle TradingView tarafında bunu anlatıyor olacağım ben. Yani orada neler var, neler yapabilirsiniz hepsini anlatıyor olacağım. Ve otomatik olarak mesela formasyonları bulduracağım size. Tık diye siz otomatik olarak formasyonları karşınıza çıktığını göreceksiniz. Ve işte bu demin taramadan bahsetmiştim. Taramayı alt periyotları da indireceğiz. Günlükte de haftalıkta da yapabiliyor olacağız. Hatta çok daha aşağılara doğru çekiyor olacağız bu taramaları. Ve bu taramalardan hariç alarm ve sinyal üretimlerini nasıl yapabiliriz? Bunları da size aktarıyor olacağım arkadaşlar. Dolayısıyla bu eğitime girenler bakın dolu dolu gerçekten kendisine bir şey alarak ve şunu unutmayın. Burada öğrendiğinizi hemen uygulayabilecek durumda olacaksınız. Bu çok önemli. Çünkü bunları o şekilde anlatacağız ve uygulamalar da yapacağımız için ben bir tane de vaka örneği hazırladım. Benim özellikle sürekli eğitim grubunda olanları bilirler. Vaka örneği hazırlarım. Gerçek örnek üzerinden. Hadi bakalım burada ne olacak şimdi derim mesela. Tamam mı? Onlar der ki hocam burada yükselecek, nereye gidecek derim, buraya gidecek. Hocam düşecek, nereye düşecek? Buraya düşecek. Sonra bir bakarız gitmiş mi, kalmış mı? Gitmişse nereye gitmiş, nereden dönmüş? Bak bunların hepsini şey olarak yapıyoruz. Burada örnekleme olarak yapıyoruz ama burada canlı örnek, yani direkt birebir borsadan, hatta bir tane de kriptodan bulacağım.
Harekete geçmeye hazır hisse ve şeyi, ama neye göre? Öğrendiğimiz indikatör ve bakın takası da borsa tarafında takası da kullanacağız. Hepsini birleştirip bunu takip etmemiz lazım diyeceğiz. Diyelim ki bunlar hala düşüyor. Mesela bugün düştü değil mi endeks? Düşmeye devam ediyor. İşte Bitcoin de diyelim düşmeye devam etti ama döndüğünde ilk hangileri kalkacak? Mesela bunları görüyor olacağız. Tamam mı? Dolayısıyla çok güzel bir eğitim hazırladık. Bayağı da uğraştık. Müfredat hazır zaten. Öncesinde de var hazırladığımız. Ama eklemeler yaptık, güncellemeler yaptık. Eğitimin detayları ve başvuru için bakın Gökçe Hanım'a bu numaradan WhatsApp'tan özellikle yazarsanız kendisi uygun olduğunda mutlaka size hemen ulaşacaktır. Eğitimimiz özellikle bir firmanız falan varsa zaten hepsini KDV kesiyoruz. Oradan da indirim yaparsınız arkadaşlar. KDV indiriminden de faydalanırsınız. Dolayısıyla hepinizi inşallah hepinizi <laughs> eğitimi bekliyoruz diyelim. Güzel bir eğitim, online bir eğitim. Kolay kolay online eğitim yani yapıyorum ama 2 günlük yapmıyoruz. İlk kez yapacağız. Daha önce 2 günlük biliyorsunuz İzmir'de yüz yüze eğitim yaptık yazın. Belki bu sene bir ihtimal İstanbul olacak ama online eğitim olur mu olmaz mı bilmiyorum. Dediğimiz gibi çok yoğunluğumuz var. Bu eğitimi de aslında erteleyebilir miyiz dedik ama erteleyemedik. Dolayısıyla bunu yapacağız arkadaşlar. Çünkü bunu yapıp diğer projelere doğru adım atmak istiyoruz inşallah. Umarım güzel olur. Şu anda şey bakmıyoruz arkadaşlar. Eğitime katılanlar için arkadaşlar KVKK gereğince biz şey yapmıyoruz. Ne derler onu? Hiçbir eğitimde ben şu ana kadar kayıt almadım. Kayıt almayacağız. Ama sizler not alabilirsiniz, ekran görüntüsü alabilirsiniz. Bir de daha sonrasında mesela bir hafta, 2 hafta sonra bir günde işte 2-3 saatlik şöyle yapacağız. Öğrendiniz, uyguladınız ama belirli yerlerde sorularınız var. Zaten bir WhatsApp grubumuz olacak. Oradan devamlı bir ay boyunca da konuşabileceğiz. Orada ben bunu yaptım ama hocam ya bunu nasıl yapacağım ben bulamadım. Ona hemen orada yardımcı olacağız. Hocam ben takası baktım ama şeyi bulamadım. Yani Citibank'ın topladığı şeyleri bulamadım. Yani işte burada çok almış ben göremedim. Neden göremediniz? Hemen ona bakacağız. Ondan sonrasında hocam ben bir indikatör tipi oluşturdum ama set oluşturmuştum. Ama burada bu indikatör beni şaşırttı. Neden? Değil mi? Bak bunlar hep soracaksınız. Ben biliyorum sorular gelecek. Bunların hepsini yine bu destek kapsamında bir ay boyunca sizlere bu desteği vermeye devam edeceğiz. Yani siz yaptınız. Ondan sonra geldiniz tekrardan sorularınız oldu. Tabii ki normal. O soruların cevaplarını hala veriyor olacağız. Yani bu zaten hep öyle. Yani ben daha önceki eğitimlerimde de desteği hep devam ettim. Burada da yine desteği devam edeceğiz arkadaşlar.
Ayrıca da işte hisse analizi ve eğitim grubumuz var zaten aylık açtığımız. Orada da zaten ücretsiz olarak yer alacaksınız. Evet. Şeye bakmıyoruz. Bir saat sonra arkadaşlar. Buçukta bakacağız. Ben sadece eğitim bilgilendirme için açtım bunu. Buçukta bakarız inşallah. Dolayısıyla arkadaşlar hepinize şimdiden değerli katılımlarınız için teşekkür ederim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım güzel de bir eğitim olacak. Hepinizi bu eğitime beklerim. Bakın böyle eğitimler gerçekten çok olmuyor. Bu daha önce yaptığımız bakın bizim İzmir eğitimiydi. Dolayısıyla tabii İzmir eğitiminde şöyle yüz yüze eğitimlerde maliyetler de çok yüksek oluyor. Çünkü otellerde yapıyorsunuz, yemek veriyorsunuz, işte yiyecek içecek ama online olduğu için eğitim 2023 fiyatlarıyla şey yaptık, ayarladık arkadaşlar. Dolayısıyla mutlaka bu eğitimi artık son eğitim gibi düşünebilirsiniz böyle. Sonrasında eğitim fiyatları falan çok yükselir. Bence bu fırsatı kaçırmayın derim. Umarım güzel bir eğitim olur hepimiz için. Değerli katılımlarınızı da beklerim. Görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlı günler diliyorum. 22.30'da canlı yayında tekrardan hisselere bakmak üzere yayın açacağım. Orada görüşmek üzere. Selamlar, sevgiler. Çok sağ olun.